Sularımız düşmesin de. Okay señor. ¿Cómo estás?
Ahí estamos bien, trabajando.
Hadi bakalım. Mahallemizden ayrılıyoruz artık. Iquitos'a da veda ediyoruz.
¿Estás viajando a qué parte?
Pebas.
A Pebas.
Sí.
Muy bien.
Gracias, señor. Hop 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 señor señor sakin. <laughs> Dayı nereye gidiyorsun? <laughs> Gracias señor. Dayı aklımı aldı gidiyor. Dedim aşağı doğru gidiyor galiba, indiğimi fark etmedi. Gerçi parayı verdim. Şimdi limana geldim dostlar. Buradan bir tane gemiye bineceğim. Lancha diyorlar. Onunla birlikte Pebas isminde bir köye gideceğim. yüz altmış kilometre uzakta olması lazım. Hola, buenas. Bir günlük bir yolculuk yapacağız. Önce bir gemimize gidelim. Eşyalarımızı koyalım. Hola. ¿Cómo estás, señor? ¿Todo bien?
Bien, hermano, bien, bien. Eh, frontera, Lucho para hoy, ya.
Lucho. Sí, Lucho.
Allá, yo lo, yo lo voy a colocar donde hay dos amigos, hay dos Germany. Ahí, ahí te voy a colocar ahí ya.
Ajá.
Y te voy a colocar ahí para que vayas con ellos juntos, ya.
Ah, también. Uh-huh.
Y yo te voy a poder apoyar bien la maquita y te me regala para la gaseosa, ya.
Ok, ok, muchas gracias. Geçen geldiğimde bu abiden bilgi aldım da tanıdı beni. Bakın Puerto Ramsa abinin sırtında yazıyor. Benim rotamı takip edecekler, burayı iyi öğrensinler. Bugün de bayağı bir yağmur yağdı ya. Yağmur kesildiği gibi hemen buraya geldim. Normalde daha iki saat var geminin kalkmasına.
Dos días y medio, ¿no?
Señores, para Pebas, no Leticia.
¿Tú quieres papeos?
Sí, por favor. Hola, buenas. Gemimiz bu, Lucho.
El señor va a Pebas, no vaya.
A la vuelta. Hoppa.
Cuidado.
Aman aman aman. Çanta kocaman, sığmıyorum.
Bueno.
Hola, buenas. ¿Cómo está, señor? Gracias.
Por acá.
Buraya hamamımızı sereceğiz. Gracias, señor. Şöyle eğilerek geçeyim. İnsanların hamaklarına çarpmayayım.
Germany, un amigo que va con usted, ¿ya?
Hola, buenas. Burak from Turkey.
Jerry.
Burak from Turkey. Nice to meet you. Nice to meet you.
Ya, saque eso para colocar la máquina.
Para aquí. Okay, gracias, señor. Muchas gracias.
Saque para colocar, claro.
Sí. I'm not sure is it okay, but it's a bit down. Bayağı alçak oldu. Gracias. Sí, sí. Burası bayağı bir alçak oldu ya birazcık daha. Böyle yüksek duruyordu. Bir oturdum bir yere kadar çöktü. Burayı biraz daha ayarlamak lazım. Hamak aldım kendime. Mecbur alıyorsunuz botta seyahat etmek için. Bak herkes hamağını koymuş. Şurayı da biraz yükseltmem lazım. Neyse bunu yapacağım şimdi. Hamaksız olmaz. yirmi beş soles verdim hamağa. Bir de şöyle ip aldım tutturabilmek için böyle demire. Ama daha önceden hamakta kaldım. Ama kendim yapmamıştım. Hazır, hazırdı. Hazır hamaklarda kalmıştım. O yüzden ayarı nasıl olur pek bilmiyorum. Neyse şöyle göstereyim de bir daha bunu öyle yapayım. Öyle hamakta uyuya uyuya botta seyahat ediyorsunuz dostlar. Çantanızı da işte yere koyuyorsunuz. Yanınıza alıyorsunuz. Baksanıza bayağı bir yiyecek almışlar. Şöyle düğüm attık. Şimdi deneyelim bakalım nasıl oldu. Hoppa. Aa, süper. Tamam. Tamam oldu şu an. Ama bayağı inceymiş bu ya. İnşallah yırtılmaz. Çıtır çıtır sesler geliyor. Amazon nehrinde istiyorsanız hızlı botlarla da seyahat edebiliyorsunuz ama bu tarz böyle lança dedikleri gemilerle de seyahat edebiliyorsunuz. Mesela bak ne diyor? Akşam yedide kalkacak diyor. Şu an yaklaşık iki saat var. İnsanlar geliyorlar erkenden hamaklarını istedikleri yere kuruyorlar. Bu daha ucuz oluyor daha yavaş gittiği için. Aşağıya da genelde yük bindiriyorlar. Bu kısımda kalanlar var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. İnsanları çok da rahatsız etmeden. Bakın bir sürü hamak var burada. İnsanlar hamaklarını erkenden gelip sermişler. Bir bu kısım var ama burası çok e, havadar değil. Yani akşam gerçi sinek minek basar mı yukarıyı çok emin değilim ama aşağısı çok havasız. Birkaç tane oda var. Onlar sanırım daha pahalı oluyor. Hamak için dediğim gibi kendiniz getirmeniz gerekiyor hamağınızı. Aa bak şu ablanın olduğu yerde oda var mesela. Orada kalabiliyorsunuz. Hamak için ekstra bir para ödemenize gerek yok. Sadece almanız gerekiyor.
Bu arada kaptanla konuştum. Öyle bir gün falan değil, on saate gideriz dedi. Dedim emin misin kaptan, kime sorsam bir gün diyor dedim. on saate gideriz dedi. İyi dedim ben de. Benim işime gelir. Hızlı gitmiş oluruz. Amazon Nehri üzerindeki ilk seyahatimi gerçekleştireceğim.
You plan on going back at some point or?
Un sol, no dos.
Uno.
Dos, ok.
Está bonito eso.
Gracias, señor. ¿Cómo se llama?
Bizcocho.
Bizcocho. Şöyle bizcocho diye bir şey aldım şimdi. Geminin kalkmasına daha vakit var. O yüzden denemek istiyorum. Bayağı kuru ekmek gibi.
A mí también, a mí.
Ah, es dulce. Para Turquía.
Yo vendo los bizcochos para él.
¿Cómo te llamas?
Moisés.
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 Burak. Mucho gusto.
Francés.
Burak, Turco.
Turco. Ah, madre.
Sí, turco.
Turco.
Sí, yo soy turco.
Terrorista. Tú debes ser terrorista.
Sí, yo soy turista.
Terrorista. Los turcos siempre son medio terroristas.
¿Terrorista? No, no. ¿Por qué?
¿Por qué esa, esa mala fama, bro?
No, ¿por qué, señor? Ah. Daha geminin kalkmasına bir buçuk saat falan var. Dayıyı gördüm, bir ekmek deneyeyim dedim. Adam bize terörist dedi ya. Yani böyle tipleri nereden çekiyorum üstüme anlamadım ki. Bolivya'da da böyle bir mevzu olmuştu. Orada da Türkler Türk olduğumu duyunca terörist terörist bir şeyler anlatmıştı adamın biri. Terörizm mi var demişti, öyle bir şey demişti, çok hatırlamıyorum. Ya ülkene gelmiş bir turiste sen teröristsin denir mi ya? <laughs> Böyle bir salaklık olabilir mi ya? Vay arkadaş. Ya onun söylemesiyle tabii ki de terörist olmuyoruz da insanlarla burada hoş sohbet kurmaya çalışıyorum. Turistim, gelmişim, kültürünü tanıyorum, ülkeni tanıtıyorum. Ah sen teröristsin denir mi lan gelen şeyin suratına? Yani hiçbir fikrinin olmadığı bir ülke hakkında böyle bir şey söylenir mi ya? Gitmemişsin, görmemişsin, kültürü bilmiyorsun. Kim bilir ne duydu da söylüyor bunu. Vay arkadaş, suratımıza ikidir terörist diyorlar. Anlamadım ben. Hola señor. ¿Cómo estás? Bien. Hay una señor, dime, los turcos es terroristas.
Es no bien, señor. Sí, no bien. ¿Cómo te llamas?
José.
Jose. Burak. Mucho gusto. ¿Ustedes a dónde vas?
San Pablo.
San Paulo.
Pablo.
Yo quiero ir Pebas.
Pebas.
Sí.
Acá cerca, no. De aquí bajamos a las siete, estamos a las cinco de la mañana, estamos llegando a Pebas.
Uh-huh. En San Pablo es ¿cuántos días?
Amanecemos en Pebas, de ahí es otro día a San Pablo.
Mm.
Más tardecito, a las siete de la noche, estamos llegando a San Pablo.
Después San Pablo a Caballococha.
Caballo coche. Caballo coche le dicen. De ahí Brasil, de ahí se va. Uh.
¿Qué trabajo tienes en San Pablo?
En San Pablo trabajo con el municipio.
Municipio.
Municipio de San Pablo.
Ah, qué bueno. ¿Está bien economía?
¿Sí? Ahí estamos bien, tranquilos.
Tranquilo.
Ah, yo vení acá, estos dos meses que estoy volviendo de acá, de, de San Pablo, vení de hace dos meses que estaba enfermo. Vení grave.
¿Toda tu familia en San Pablo?
San Pablo, sí.
Ah, qué bueno, qué bueno. <laughs> ¿Quieres pan? Tengo, eh, ¿cómo se llama? No, no sé, pero tengo dos.
Son bizcochos, bizcochos.
Bizcochos. Ah, ¿quieres, señor?
Ajá, ay, gracias.
Con gusto.
Ahí estamos, volviendo a San Pablo.
Sí es. Sí. Gemi kalkana kadar bütün satıcılar dolaşıyor burada. beş kere, on kere dolaşıyorlar ki insanlar gemi kalkana kadar hani canı bir şey isterse alsınlar, onlar da para kazansın. Bayağı bir e, satıcı abi abla geçti buradan. Sohbet de ettim birkaçıyla. Yapacak bir şeyler yok insanların. Ekmeğinde yani insanlar. Bekliyorlar. İnsanlar canı bir şey isterse gözümüze sokuyorlar. Bak gazoz, bak tavuk pilav, yemek var, şarj aleti var. Bu arada e, şu arkamdaki yerde telefonunuzu şarj edebiliyor musunuz? O yüzden priz miriz de satıyorlar. Kulaklık satıyor, speaker satıyor, yemek, içecek, yani ne isterseniz satıyorlar yani. Seyahatte size ne lazım olacaksa her şey var o abi ve ablalarda. Bak mesela bu kızcağız da şey satıyor, e, ekmek satıyor. Gemi kalkana kadar kazandıklarını kazanacaklar. Dayıyla birazcık sohbet ettim. Sağ olsun hoş sohbette, hoş sohbet çıktı dayı. Şimdi geldim uzandım hamama. Tam tepemde de ışık var. Böyle yanıp sönüyor bir de pır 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 yapıyor. Kalkana kadar birazcık böyle dinleneyim.
Harekete geçtik şimdi. Artık Iquitos'a veda ediyoruz. Kaptan bir düdük öttürdü. Bütün satıcılar onu duyunca karaya çıktılar. Daha sonrasında biraz bekledi. Harekete başladı. Havayı da kararttık. Işıklar yandı Iquitos'ta. Gemi Kolombiya, Brezilya, Peru sınırı var. Üç sınır olarak geçiyor. Oraya kadar gidecek. İki buçuk gün falan sürecek e, geminin seyahati. Ben yarım gün sonra ineceğim. Benim yolculuğum kısa. Ara ara bazı yerlerde duracak gemi. Kim oralarda inmek isterse inecek. Daha sonrasında oradan yük alacak, yük indirecek, yolculuğuna devam edecek gemi. Iquitos akşamları bir başka oluyor. Sahilde çalsalar da dinlesek. Amazon Nehri üzerindeki ilk yolculuğumda ne yazık ki akşama kaldığımız için etrafı göremiyoruz. Ben de hamama uzandım. Çantamdan battaniyemi çıkardım. Böyle üstümü örttüm, birazcık serinledi çünkü. Üstüme de böyle ceketimi giydim. Birazcık uyuyacağım. Çünkü yapacak bir şey yok. En azından uyuyayım, dinleneyim. Gece çünkü erken varacak Pebas'a gemi. Benim inmem lazım, toparlanmam lazım. Saatimi kurdum. Umarım uyanabiliriz. Şöyle ceketimi giydim ki şey olsun, böyle e, şurada çantam var. İçeride rahatlıkla saklayabileyim. Bir de hafiften serinledi hava. Hem güvenlik önlemi hem üşümemek için. Herkes kafasına göre takılıyor. Uyuyan var, bir şeyler izleyen var, müzik dinleyen var.
¿Para dónde?
Hola, señor Pebas.
Ah, Papebas.
Uno, mi amigo.
Burak Durgun, Pebas.
<laughs> Escriba.
Biz. <laughs>
Acá ve.
Okay.
Ya.
Gracias.
Aquí sí nos mandamos de nuevo.
Ücretimizi ödedik.
Artık rahatlıkla uyuyabiliriz. Böyle brandaları gerdiler, kapattılar. kırk soles ödedim bu arada. O da on dolar yapıyor. Yarım günlük yolculuk. Eğer Santa Rosa yani e, Peru'daki son kasabaya kadar gitmek istiyorsanız ki oradan sonra Kolombiya'ya geçebilirsiniz. O da seksen soles yapıyor, yani yirmi dolar. E aşağı yukarı yirmi dolar. Şu an bir tane köyde durduk. Gece saat üç. Birileri bindi, yük filan bindirdiler gemiye. Bir şeyler de bıraktılar aynı zamanda. Birazdan yolumuza devam edeceğiz. Kamerada gözükmüyor ama binlerce yıldız var. Binlerce. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Pebas'a ulaştık şimdi. Gün doğumunu da daha net bir şekilde görmeye başladık. Sislerin ardından güneşi görüyoruz.
Saat altıya on geçiyor. İyi geldik ya. İyi geldik. Güzel de uyudum. Enerjim de var. Gün doğumunu yakalamamız da gayet güzel oldu. Çünkü saate bakmayı unutmuştum ben. Hani saat kaçta gün doğuyor diye bakmayı unutmuştum. Erken varınca ister istemez erken uyanıyorsunuz. O zaman da gün doğumunu yakalama şansınız oluyor. Şu an öğrendim güneş saat kaçta doğmaya başlıyor. Bir sonraki yolculuklarımda buna hazırlıklı olacağım. Karşımızda Pevas köyü. Baksanıza bekliyorlar insanlar. Satıcılar var içlerinde. Bir kısmı yolculuk yapacak, bir kısmı buraya onlar için gönderilen malları alacak. Burası da Pevas'ın limanı. Bir yanımızda da güneş doğuyor. Sis çökünce gayet güzel bir görüntü oluyor ya. Limana yanaştıklarında ya da yanaşmadan kısa bir süre önce başlıyorlar, onu fark ettim. Bu sesi çıkarıyor kaptan. Hem gemidekilere haber veriyor, hani bakın limana yanaşacağız haberiniz olsun diye, hem de limandaki köyde, kasabada artık kim varsa onlar duyuyor sesi. Onlar hazırlık yapıyorlar.
Yo. Todo salado.
<laughs> Köpek de bindi. <laughs> Köpek de bindi. Ne ara geçtin lan sen? <laughs> Baba da korkuyor bak. Gelecek ama korkuyor. Ee, şöyle geçeriz. Hadi bakalım, yolculuğumuz bitti. Hola buenas. Milletin arasında köpeği görünce <laughs> bir gülesim geldi ya.
Bakın su seviyesinde yaşayan insanların evleri. Nehir yükseldikçe insanların evleri de yükseliyormuş. Ona göre inşa etmişler, yoksa şu şekilde inşa etmeleri gerekiyor. Önceki videolarda bahsetmiştim ya, su seviyesi yükselince kendilerini garantiye almaları gerekiyor. O yüzden Amazon bölgesindeki birçok ev bu şekilde yükseğe kurulmuş durumda. Burada gemilerin takvimini koymuşlar. Ikitos'tan sınıra giden, sınırdan Ikitos'a giden gemiler. Burası Ikitos'tan sınıra giden gemiler, Ikitos'tan sınıra giden gemiler. Pazartesi günü Ikitos'tan sınıra gemi yok. Ee, çarşamba, perşembe günü de sınırdan Ikitos'a gemi yok. Onun dışında bütün günler var. En az bir tane gemi yolculuk yapıyor. Bayağı köye yol yapmışlar ya. Şeyi de gördüm, yukarıya doğru da gidiyordu yol. Belli bir yere kadar gidiyordur herhalde. Buenos dias. Her yer kapalı. Böyle kahvaltı yapacak bir yer bakıyorum ama sabahın erken saati olduğu için her yer kapalı. Ne diyor? Aşkın toprakları Pebas'a hoş geldiniz diyor. Bura hiç köy gibi değil ha. Gerçi bunların pueblo kavramı köy olarak geçiyor pueblo ama bizdeki o kasaba gibi bazı yerler, yani gelişmişlik açısından. Statü köy ama öyle bir inşa ediyorlar ki bazı yerleri hiç köy gibi değil. Ne güzel gözüküyor ya buradan manzara. Önümüzde Amazon Nehri, yağmur ormanları ve bir tane Amazon köyü. Bu insanlar modern yaşantıya geçen insanlar. Buranın yerlileri. Ama Bu bölgede, yani tahmin edersiniz ki Amazon bölgesinde daha geleneksel yapıyı koruyan insanlar var. Tamamıyla geleneksel yaşantıyı sürdüren bir sürü kabile var. Hatta diğer insanlarla iletişime geçmeyen kabileler de varmış. Onları kendi hallerinde bırakıyorlar, karışmıyorlar. Çünkü yanaştırmıyor o insanlar kendilerine. Araştırmacılar da zorlamıyor onları rahatsız etmemek adına. Burada da güzel bir meydan varmış bu arada. Şeyin yukarısına yapmışlar. Aşağı kısım giriş gibi düşünebilirsiniz. Ne de olsa su yükseliyor ya, su seviyesi, kendilerini garanti almak için yukarı yapmışlar merkezi. Gönül ister ki kabileleri Amazonların derinliklerinde ziyaret edelim. Birincisi izin almanız gerekiyor. Birkaç kabile buldum. İzin almanız gerekiyor ama o izin için de bir süre beklemeniz gerekiyor. Artık iki hafta mı beklersiniz, bir ay mı beklersiniz, iki ay mı beklersiniz? Beklemeniz gerekiyor. İznin süresi yok. İzin çıktıktan sonra Amazon nehrinde kayıkla sekiz gün on gün yolculuk yapıyorsunuz artık. İyice Amazon'un derinliklerinde o insanlar. Onların yanına gidiyorsunuz. İzniniz olduğu için rehber eşliğinde oraya gidebiliyorsunuz. Genelde rehberler şöyle oluyor. O aileden çıkan birisi kendini modern yaşama adapte ettiyse bağlantı sağlıyor ailesiyle sizin aranızda. E tabi doğal olarak çok yüksek miktarlarda paralar ödemeniz gerekiyor. Hem yolculuk için hem de aileye destek için belki, bilmiyorum yani o paraları bir şekilde kullanıyorlardır. Maalesef buna benim gücüm yetmeyeceği için ben de yerlileri daha kolay bulabileceğim yerlerde aramaya başladım. O yüzden Pebas'a geldim. Şimdi Iquitos'un yakınlarında yerliler var ama çok turistik. Nasıl biliyor musunuz yerliler? Bir turist kafilesi mi gelecek? Giyiyor yerli kıyafetini, geçiyor köye. Size işte dans gösterisi yapıyor, kültürlerini tanıtıyor, hediyelik eşyalarını satıyor. Siz ayrılıyorsunuz, onlar da ayrılıyor. Böyle köyler var. Genelde Avrupalı turistleri tutup oraya götürüyorlar. Yani ben onu sevmiyorum. O yüzden çok kolaydı onları ziyaret etmek. Azıcık para veriyorsunuz bir tur, tur rehberine, tak diye götürüyor sizi. Ve öyle güzel yerlere inşa etmişler ki şey zannediyorsunuz, ulan Amazon'un derinliklerine geldim, her yerim orman, yaşam belirtisi yok etrafta falan, öyle sanıyorsunuz. Ben onu sevmiyorum açıkçası. Biraz daha böyle modern yaşama adapte olan köy olsun, ona razıyım ama kendi geleneklerini de korumuş olsun ve turist çok gitmiyor. Hani giden illaki turist vardır ama böyle aktivite olarak bakmıyorum ben buna. Tanımak istiyorum bunların kültürlerini. O yüzden atladım bir bilinmezliğe geldim açıkçası. Burada bir tane kabile varmış. Eğer gidebilirsem, izin alabilirsem o kabileyi ziyaret etmek için bir sonraki videoda izleyeceksinizdir. Bir sonraki videoda başka bir şey izlerseniz bilin ki izin alamamışımdır. Ne yaptın? Ne güzel lan senin gözlerin öyle.
Gracias señor.
Ya, a tiempo venir si surre.
Abi burada kayığını yıkıyor. Ben de şöyle karşıya geçiyorum. Şu botun üstünde de Centro de Salud yazıyor. Deniz ambulansı gibi bir şey olsa gerek. Şöyle geçeyim. Buenos dias. Oo, bir sürü burada mazot var. Bu videoluk bu kadar olsun dostlar. Şimdi ben bir tane abiyle konuştum. Burada bir Amazon yerlilerinin yaşadığı geleneksel yaşamı sürdüren bir yerli grubu var. Bora yerlileri. Onları ziyaret etmek istiyorum. Abiyle konuştum. E, botla gideceğiz ama bunu siz bir sonraki videoda izleyeceksiniz. Güzel bir yolculuktu, keyifli bir yolculuktu. Amazon nehri üzerinde ilk yolculuğumuzu yaptık. Terörist olarak <laughs> damgalandık. <laughs> Ya sabır ya. Şimdi başka maceralara yelken açma peşindeyim. Açıyoruz da bir aksilik olmazsa. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeyim dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigos diyorum. Bir beğeni, bir yorum atarsanız, abone olursanız çok sevinirim. Ciao ciao.
No entra, este sí va.
Este entra. Aquí se entra un, un carro entero.